Sevgili terazi burçları ve sevgili akrep burçları, şimdi sizlerin on beş Mart haftası haftalık kahve falı yorumunuzla karşınızdayım. Bakalım sevgili terazi burçlarını neler bekliyor bu hafta sevgili dostlarım. Evet, bir takım kısıtlamalar görüyorum sevgili terazi burçları. Sanki bazı kısıtlamalar olmuş ve senin bir şeylere canın sıkılmış gibi. Burada bir ok işareti var. Adeta yay burçlarından ya da ikizler burçlarından birisiyle yaşayacağın sıkıntılı bir duruma işaret ediyor. Bir mahkemelik olay canını sıkabilir sevgili teraziler. Ama rahatlama dönemi, ferahlama dönemi var hayırlısıyla. Şurada üç vakte kadar sevineceğine, mutlu günlere doğru yol almakta olduğunu görmekteyim hayırlısıyla. Ve aynı zamanda bazı dostlarım, terazi burcu dostlarım, büyük bir balık var, büyük bir kısmet seninle olacak, hayırlısı olsun. Sıkıntılar, üzüntüler biraz e, canını sıkabilir. Yani içinde bir daralma, bir üzülme olabilir. Ama hafif de gözyaşı görüyorum terazi burçlarında. İkili ilişkilerde belki bazı sıkıntılar yaşanabilir sevgili dostlarım ama yakın tarihte bu sıkıntıların atlatacağını görüyorum. Ee, sıkıntılar atlatılıyor ve sen mesut gözüküyorsun sevgili arkadaşım. Aynı zamanda terazi burcu dostlarıma iki vakte kadar sevinç isabet edecek. Sevgili terazi burçları, koç burçlarıyla, kova burçlarıyla ya da yay burçlarıyla yaşadığınız aşklarda sıkıntıların giderildiğini, sevince doğru yaklaştığınızı görüyorum. Engeller adeta birer ikişer açılıyor. Ee, belki bazı terazi burcu dostlarımın ayaklarıyla ilgili sorunlar e, yaşayabileceğine ihtimal veriyor. Burada bir ayak çıkıyor ve sanki bir hastane gibi bir yer, bir e, sıkıntılı durum olabilir. Boğa burçlarına dikkat edin sevgili dostlarım. Boğa burçlarından gelen düşmanlıklara dikkat etmenizi istiyorum. Ee, özellikle boğa burçlarından bir negatif enerji alabilirsiniz. Boğa ve balık burçlarından negatif enerji alma ihtimaliniz çok kuvvetli. Onlarla tartışmalara ya da e, bir takım e, şeylere girişmeyin, tartışma olaylarına girişmeyin, sıkıntı verebilir sizlere. Şurada sevgili arkadaşlarım bir yıldız görüyorum. Yıldızınızın aniden parlayacağı bir dönem yaşıyorsunuz. Hayırlısıyla güzel günlerin sizinle olacağını söyleyebilirim. Aynı zamanda bazı dostlarıma bir Peri enerjisi isabet ediyor. Sanki dualarınıza icabet edilmiş, dualarınız duyulmuş ve rahatlamanız çok yakın sevgili arkadaşlarım. Kalp görüyorum. Kalbinizin ferahladığı bir dönem yaşıyorsunuz. Uzun boylu bir bey ve uzun boylu bir hanım kavuşma yaşıyorlar burada. Ee, kadın e, biraz daha böyle kapalı bir hanım gibi, başı falan kapalı gibi birisiyle karşılaşması var. Mutlu bir kavuşma oluyor. Uzun süreden sonra ilk defa karşılaşıyor olabilirler bunlar. Sıkıntıları atlatacaklarını, mutlu ve mesut olacaklarını söyleyebilir. Se-, e, sevgili Terazi Burcu hanımları, bir araba görüyorum. Bir araba alma hayalinizi gerçekleştiriyorsunuz. Çünkü bir kadın bir arabanın yanında duruyor. Bazı Terazi Burcu hanımları araba alacaklar. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden diyelim. Dostlarım, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Özellikle terazi burçlarına kırık ve çıkıklara dikkat edin. Kazalara karşı uyanık olun ve e, belki ufak tefek kazalar ama sizi biraz işinizden alıkoyabilir. Biraz sıkıntı yaratabilir. Onlara lütfen dikkat edin. Elinizde bir valiz, bir yola çıkıyorsunuz. Adeta yoldan hayırlar ve uğurlar gelecek sevgili arkadaşım. Canınızın sıkıldığı bir dönemde sevinçli iki haber alıp mutlu olduğunuzu görüyorum. Peş peşe güzel haberler kapıda, hayırlısı ile. Bir de sevgili dostlarım, bir kadın erkek ilişkisinde bir engel aşılıyor, mutlu bir sona yaklaşılıyor. Bunu söylemeliyim. Gri bir bulut kümesi üzerinde sanki bir yağmur damlaları artık bulutlardan iniyor. Bereketli bir dönem başlamış. Yani olmaz dediğiniz işler olacak. Bir yağmurun bereketi, rüzgarın bereketi seni çok güzel yerlere taşıyor sevgili arkadaşım. Ve e, tabağınıza baktığımda sevgili Terazi Burcu, bir başarı ve aynı zamanda bir e, yemek gibi bir şey görüyorum. Bir yemeğe katılacağınızı, başarılı olacağınızı, şurada iki kişi arasında bocalayan Terazi Burcu'nun rahata kavuşacağını söyleyebilirim. Burada birisinin başında sevgili dostlarım taç görüyorum. Rahatlama, huzura erme söz konusu. Hayırlısıyla güzel günlerin çok yakın olduğunu söylemeliyim. Adeta iri yarı bir adam, biraz gölgesi ağır bir adam ama e, kalbi temiz birisi yardım ediyor. Sanki bu adamla bir iş görüşmesi yapacaksınız. İş görüşmesinin sonucunda hayırlar ve uğurlar var sevgili dostlarım.
Ve aynı zamanda şurada bir konu hakkında zikzak çiziyorsunuz. Gelgitleriniz var. Gelgitlerinizin yerini olumlamalar ve uyumlamalar alıyor. Hadi hayırlısı olsun bakalım sevgili terazi burçları. Derin duyguları olan akrepler, o böyle her şeyi üçüncü gözüyle gören akrepler, ön sezileri bir medyumunkinden belki daha da güçlü olan akrepler. Her zaman sloganım şu: duanız da bedduanız da çabuk tutar sevgili akrepler. Benim de ay burcum akrep, ona göre dostlarım. Duam da bedduam da çabuk tutar. Şimdi şöyle bir dışarıdan baktığımda sevgili dostlarım, girişimleriniz var. Yarı olmuş, yarı olmamış bir işinizin olduğunu görüyorum. Bakınız, bir konu üzerine çok yoğunlaşmış gözüküyorsunuz sevgili akrepler. Bir konu üzerine çok yoğunlaşmışsınız. Fakat bu olayın çözümü sevgili dostlarım çok rahat olacak. Hiç canınızı sıkmayın. Sen olurdu olmaz mı diye takılmışken Rabbil Alemin bu işi senin eline verecek. Bu konuda sürekli olaraktan kendini suçlama. Sürekli olaraktan sevgili arkadaşım, ya benim hatam deme, ben istedim işte böyle bu duruma düştük diye bir şeyler söylüyorsun. Bir karamsarlık duygusu içindesin. Bir de kendini suçlama duygusu içindesin. Kendini suçlama duygundan vazgeç. Sen yanlış bir şey yapmadın. O zamanki koşullar onu gerektiriyordu, onu yaptın ve rahatlaman, ferahlaman olacak sevgili Akrep Burcu. Şimdi Akrep burçlarına şöyle bir şey söylemek istiyorum dostlarım. İkili beraberliklerde olsun ya da ortak iş yapmakta, ailevi durumlarda olsun, hava grubu burçlarla, yani Kova burcuyla, İkizler burcuyla ya da Terazi burcuyla yaşadığınız aşklar, yaşadığınız e, ortaklık durumlar, evlilik akdi, her neyse beraber bir araya gelmenizde bir sıkıntı var ise, bir dolaşık iş varsa ya da bir küs bir barış gidiyorsanız hadi bakalım hazırlanın, barış var, mutluluk var, huzur var, kazanç var. Hepsi bir arada var. Bunu söylüyorum.
Burada bir evliya görüyorum. Bir evliyatullah enerjisi var. Vav görüyorum. Bir boyun eğme, bir kabullenmeden sonra her şey yoluna girecek sevgili akrep burçları. Aynı zamanda bazı akrep burçları dostlarıma şans tekerleği dönüyor. Şansları yüzüne gülecek, şans her yerden gülüyor ve bir ev alma, araba alma gibi durum konuşulabilir bu hafta. Bu gündeme gelecek. İki yerden haber alacaksın. Bir iş görüşmesi yapabilirsin, bir işe girmiş olabilirsin, işle ilgili bir gelişmeler olabilir. Seni fazlasıyla sevindirecek gelişmeler var. Ve aynı zamanda sıkılmaların, üzülmelerin son bulmuş. Bir mide rahatsızlığı veya e, herhangi bir genital bölgede rahatsızlık olabilir sevgili Akrep Burcu. Ama bunları da kolaylıkla atlatacağını görüyorum. Kocaman bir timsah var, negatif enerji, kötü enerji. Sanki bir şekilde birikmiş gibi bu negatif enerjiden kurtulmanız gerekiyor sevgili dostlarım. Adında soyadında U harfi, R harfi olan birisi böyle e, sanki sıkılmış bir şeylerden ümidini kesmiş gibi ama sıkılmasın, ümidini kestiği pek çok konu ile ilgili güzel şeyler onu bulacak sevgili arkadaşım, güzellikler onunla olacak. Koç burcundan birisiyle bir sıkıntı yaşamışsın. Belki geçmişte bir beraberliğin oldu Koç burcuyla. Şu an barış yapmak istiyorsun ama Koç burcundan olan kişi sırtını dönmüş gidiyor. Sanki kendi dünyasına dalmış, kendi başarılarıyla ve çalışmalarıyla yaşamını devam ettiriyormuş gibi sevgili dostlarım. Koç burçlarıyla ilgili sıkıntılarınız devam edebilir. Barış görmüyorum ama Kova burçlarıyla barış var. Ama onlarla da ne kadar sürer bilemem. Fazla uzun süreli olduğunu düşünmüyorum. Şimdi akrep burçları şurada yol yapacakları ve gittikleri yollardan hayırlarla geleceklerini görüyorum. Bir işi bırakıp başka bir işe girişme veya ikili birlikteliklerde ayrılıktan sonra başka birisiyle devam etme durumları var. Aslan burçlarıyla ilgili bir gelişme yaşayabilir akrepler. Aslan burçlarıyla yeni bir aşk başlayabilir. Aslan burçlarının kalbini fethedebilirler ve aynı zamanda ayrı düştükleri Aslan burcundan partnerleriyle kavuşmaları var. Resmi iki evrak aldığını, resmi evraka sevindiğini görüyorum sevgili Akrep burcu. Belki mahkemelik bir iş ya da bir dediğim gibi resmi bir evrak gecikmiş olabilir. Bölüm bölüm onun parçalarını alacağını, sevineceğini görüyorum. Aynı zamanda bazı akrep burçlarına sevgili arkadaşlar Böyle ameliyatlık gibi bir durum olabilir. Ameliyat olabilirler aniden. Ameliyatları da başarılı geçecek. Kalbiniz ikiye bölünmüş sevgili akrep burçları. Hayırlısıyla çözüme kavuşacağınız, bu ikilemde bulunan durumları aydınlığa çıkaracağınızı görüyorum. Maddi olarak bolluğa kavuşacağınızı, bir ışık hüzmesinin başınızın üzerine geldiğini, şansın her yerde sana yaklaştığını görüyorum. İki kişinin tartıştığını, sizin onları ayırmaya çalıştığınızı görmekteyim sevgili akrep burçları. Hayırlısıyla bu iki kişinin sıkıntılı durumunu çözeceksin. Sanki arabuluculuk yapıyormuşsun gibi. Ve aynı zamanda şurada bir yılan size dokunmadan gidiyor. Çünkü sen ona karşı gelmişsin. Bakın yaklaşan yılanın gittiğini, uzaklaştığını görüyorum. Uzaktan beklediğin iki haber gelecek. Kalesi olan bir şehirden hayırlı haberler alacaksın sevgili dostlarım. Sevinçlerin var yani, peş peşe sevinçlerin var. İki ay içerisinde de bir yurt dışı olayın olabilir Akrep Burcu. Dostlarım, ben astrolog ve spiritüel danışman medyum Canan Canoğlu. Eğer WhatsApp'tan bana ulaşmak isterseniz numaram sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı. Kahve falı, çay falı, bakla falı, aynı zamanda su falı bakımlarımla karşınızdayım. Yıldızname konusunda da yardımcı olmaktayım sevgili dostlarım. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.